Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Huh, gel buraya. Huh. Hadi bakayım. <laughs> Minecraft oynamak için riskli değil. Hu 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 hu. Ba.
Etrafını temizletiyor, sadaka verdiriyor, <clears throat> kalkındırıyor, bana öğret.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Bu sefer boşluklar da oluyor. Herkes kendi kapısının önünü temizlerse.
Önüme gelen her şeyi öldüreceğim artık. Taramalı tüfek gibiyim. Tudak, tudak.
E, Türkiye'deki fukara çok, biz dünyanın her tarafına yardım ediyoruz.
Tudak, tudak.
Burayı unutmayacağız. Burayı unutarak yapıyorsak gafletteyiz. E, şunu da e, dengeyi korumamız lazım. Geçen bir yazı gördüm. Hacca umreye gitmeyi bırakın, buradakilere sadaka verin.
Bro moments.
Bunu da yapalım. Niye? O tarafta adam tevbe ediyor, kendini düzeltiyor, kötü alışkanlığını bırakıyorsa bırak onları ben. Araplara para yedirmek diye. Ya Avrupa'ya giderken Avrupa'ya para yedirmek için kullanmıyor.
Oğlum. Damage vururum.
Umre'ye giderken Araplara para yedirmek Dünyanın her tarafında adam bir kahve için gidiyor.
Bir tavuğa damage vur. Düşerken. Hayır.
Alıyor. Bu
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz?
Umre'ye gideceğim, Kudüs'e gideceğim diyor, para yediriyor.
Höt höt höt.
Burada ikilem var. Kasıt var.
Ha, siz tavuksunuz.
Allah'ı hatırlasın,
Siz tatlı hayvanlarsınız. O yüzden ölün.
tövbe etsin, günahlarını bıraksın istemiyor.
Evet, bu kadar.
Ayyaş olsun istiyor.
Minecraft.
Tabii sebep oluyor. Ya o da var. Mesela hacca giderken e, mola veriyorlar.
Ama kömürüm yok. Büyük ihtimal aç susuz kalacağız.
Horasan'dan gidiyor. Mola veriyorlar. Mola yerinden kalkınca bir kulübeden
Susuz kalacağız büyük ihtimal.
gözetliyor onu. Gidiyor, kapıyı tıklıyor.
Acıkmaya başladım da.
Baban yok mu diyor. Babam yok, babam öldü. Kim var? Annem var. Niye o artıkları topladın? E,
Daha hızlı gitmek için bir araba yapmam lazım da hızlı gitmek için.
Hiçbir gelirimiz yok. Arkadaşlarını çağırıyor.
Allah'ım öleceğim ya.
Geri veriyorlar.
Öleceğim öleceğim.
Bütün paralarını veriyorlar.
Chicken eti bak, chicken.
Haccı yapmıyor, geri dönüyor.
Güzel et, güzel.
Belki hacdan daha büyük sevap kazanıyor. Bu önemli. Ama ikisini de birleşik yapabilirsek hayır hasenesi sahibi insanlar.
Kötüymüşler.
Cömertler cömerti. Her sene de Umre'ye gidiyor, her sene de hacca gidiyor. Gitsin.
Arkadaşlar siz chicken etinin zehirlenmiş halini yemeyin, ölürsünüz. Ben yedim ama bu şey oyun yani sadece ölmem.
Ya güzel bir soru. Şimdi e,
Ama gerçek hayatta bunu denemeyin sakın.
Allah orayı her biri e, Beytullah diyoruz. Allah'ın evi demek Beytullah.
Kamu topu.
Allah'a eve ihtiyacım var.
Kamu topu.
Allah için, Allah için verdi. Allah'a mı veriyor?
Hadi hadi.
İnsana, yapılan insana.
Kır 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 kır.
Beytullah
Kır kır yavrum nereye kadar?
Bütün mescitler Kabe'nin bir şubesidir. Kabe'nin altından, camilerin altından, yerin en altına kadar, gökyüzünde arşa kadar aynı hizada orası cami hükmündedir.
Baba. En yükseğe atlayacağım. <laughs> Nasıl?
Orası cami hükmündedir. Şimdi Metaverse falan çıktı ya.
Evet.
Bizim evler satabilecek mi, satamayacak mı tartışmalar başladı.
Kazmayla böyle çıkacağız. Ve şurada.
Şehrin üstünü satabilecek mi, satamayacak mı? Şehrin üstünde de bizim evimizin şeyi var, tapusu vardır.
Bak. Hopa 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 nasıl çıkacağız?
E, belli bir oranda zaruret gereği şey olabilir, e, müsaade edilebilir.
Sizin için. Ben nerelerden geldim?
Ama camiler arşa kadar, gökyüzüne kadar camidir.
O yüzden
Onun altına, üstüne dükkan yapmak, ev yapmak, bir takım alışveriş merkezi yapmak aslında doğru değil.
sen koşma. Ben sizin için nerelerden geldim biliyor musunuz ya?
Osmanlı ne yapmış? Çıkıntı yapmış.
O yüzden ölmeyi hak ettiniz.
Eski camilerde hiç altında yoktur, üstünde yok.
Yani.
Çıkıntı revaklarla dükkanı kenarlarına yapmıştır. Sebebi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Eyyub el Ensari'nin evinde yedi ay misafir oldu, iki katlıydı.
Ben de senin için nerelere geldim sen biliyor musun?
Cami yapıldıktan sonra caminin isteseydi üstüne evini yaptırabilir.
Kaç tane yünüm var? Yün nerede?
Üstüne yaptırmadı.
Aha dört tane yünüm var.
Kenarlarına, camiler zannedip kenarlarına odacıklar yaptırdı.
Şimdi bir yatak yapmaz mıyım?
Evini öyle kullandı. O yüzden caminin üstü de altı da camidir arkadaşlar.
Çıkın.
Bunlar dikkat etmek lazım.
Çıkın gözümden kaçma.
Zehra Hanım sormuş, hacet namazında olmasını istediğimiz hacetimizi birden fazla mı yapılması doğru demiş.
Çıkın gözümden kaçmaz ya.
Yoksa her hacetimiz için ayrı hacet namazı kılmamız mı gerekir?
Biraz odun.
İstersek e, bir hacet namazımızı Rabbimizden ne istiyorsak onu kılabiliriz ama yok.
Tamam şimdi craft. Hop. Hop. Şimdi crafting table.
E, öyle bir fikrimiz yok. Şu anda bir tane acil bir durumda benim Allah-u Teala'ya yardım ihtiyacım var.
Envanterdeki crafting table nerede?
Dua etmek istiyorum.
Hadi bakayım.
Onu orada tek başına zikredersin.
Burada.
Güzel olur.
Tamam.
Bir başka gün başka zaman yine kılarsın hacet namazı.
Crafting'imi alayım.
Ama üç şey lazım bana şimdi.
Koyayım.
Üç tane işim var. Bir tane hacet namazı, üçüncüsü dua etmektir.
İki tane yatak mı? Nasıl?
Evet.
Bir yatak.
Şimdi hocam yine Dilara e, mikrofonumuzu aldı.
İki yatak.
Sokağa çıktı.
Nasıl? Nasıl yaptık lan iki yatak?
Sorularından bir tane alalım. Merhaba hocam, ben soru soracaktım.
Neyse.
Emanete hıyanet etmek nedir?
Artık koyabiliriz. Yay.
Ha, evet.
Hocam sorularınız için teşekkür ederim.
Yay. Yay.
Biz teşekkür ederiz.
Sevinemiyor da oyunda.
Sağ olun. Ayetul münafık selasun. Münafığın alameti üçtür.
Gel. Bir tane mi gerçekten?
İzâ haddese kezebe, söylediğinde yalan söyler.
Ya yemin et
Ve ize tumine khâne, emanete hıyanet eder.
ya. E, ne, nasıl yapacağız bunu?
Ve izâ vaade
Bu deliği nasıl giriyorum?
münafıklık alametidir.
Şöyle mi? Aynen böyle giriyormuşuz.
Kur'an-ı Kerim'de de Mü'minun suresinde o müminler ki sözlerinde dururlar, emanete riayet ederler diyor. Dolayısıyla
Bu arada sırf et için yaptım bunları ya.
Evet, diğer sorumuzu alalım.
Gerçekten sırf et için bu kadar. Sırf et, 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 et bu kadar.
Beraber mi kılmak gerekiyor? Sade farzını kılsam gerek, yani yeterli mi?
Arkadaşlar
Sabah namazının kazası öğleye kadar aynı gün öğleye kadar kaza edilirse sünnet beraber kılınır.
size bir şey diyeceğim. Şurada bir koyun var. Onu öldüreyim mi, öldürmeyeyim mi?
Daha sonra kaza edilecekse saatçe kaza
Yoksa craft mı yapayım?
Diğer sorumuz.
Bana bir sorun.
Bir sorum olacaktı.
Bir craft yapayım, ondan sonra onu öldüreyim. Hadi. Bin I Q bin.
Allah'ın affedip etmediğini bilmiyoruz. Ancak biz o günahımızı insanlar arasında yaymadıysak, hiç kimse bilmiyorsa, Settarul Uyub olan Allah tövbe gizlemişse
Ev yapmam lazım. Ama ev yapmıyorum. Minecraft dünyasında evler şart ama
oran var inşallah.
ev yapmayacağım abi. Benim zevkime yani.
Evet.
O günah çıkmaz.
Ay, oy.
Ben hocam üçüncü şifreyi hatırlatmak istiyorum.
Ay, çikolata.
Üçüncü şifremiz Aleyhisselam. Üçüncü şifremiz.
Ay bu çikolata değil mi?
Bir tane daha şifremiz kaldı. İlerleyen dakikalarda, dakikalarda soracağım.
Ay bu bokmuş.
Melek Hanım sormuş hocam. Hocam sürekli bana sen kötüsün, sen benden habersiz bir yere atamazsın.
Çakıl. Çakıl.
Yapmak zorundasın diyor. Sürekli
Çakıl, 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 çakıl.
baskı oldu. Ne yapabilirim?
Kasmaktan deli oldum çakıl.
Zorluk davranış değil. Yani
Çakıl taşı mısın nesin ya?
bir evlilik erkek kadına, kadın erkeğe güven vermeli.
Çakıl. Çakıl, bıktım senden.
Yani ben şuna inanmalıyım.
Yemin ediyorum bıktım senden çakıl.
Benim eşim benim olmadığım yerde benim razı olmayacağım işler yapmaz. Benim hanımım da bir
Bunların içinde bir şey var mı?
benim hoşuma gitmeyecek işler yapmaz.
Bu kontrol etmek istiyorum.
Bu güveni veremediysen sende de kusur var.
En üstten bir kaza.
Sana güvenemiyor. Ne yapacağını belli değil.
Kaza.
Seni kaç defa yakalamış.
Ya! Modlu Minecraft oynuyor sanki böyle.
Kötü bir hastalık. İkinci zorla, baskıyla kötülükten vazgeçiremezsin.
Hadi bismillah.
Sevdirerek, iknayla, tedaviyle vazgeçirirsin. Kocasının yaptığını
E bok çıkıyormuş.
Evet, baskıyla olmaz diyor.
Yani velev ki kadın niyeti kötü olsa, koca bunu görüntü şekilde hem çözemez hem de buna
Çok iyi. Tamam. Chicken. Chicken'a tavukla vurursanız iki vuruşta ölür.
Hocam yani özellikle şey diyor, benden izinsiz bir yere gidemezsin.
Ama koyunla ko baltayla vurarsanız iki vuruşta ölür.
babasına gönderecek, hanımına e, verecek. Yani sen burada esirsin,
Bu ne anlamına geliyor?
Yani
You good night, you good night, good night olması lazım.
Evet. İki secde arasına
Oh, good night olduğu zaman söyle. Gün batışını izliyorum.
kalktığımızda ayakta dururken ona yani iki secde arasındaki celsede Resulullah Efendimiz e, şu duaları yapacak kadar gururlu diye müstahap dualardan sayılmış.
Hadi bat lan gün. Batıyordu. Ve bat. Ay çabuk.
Allahümme gfirli Verhamni ve afini verzukni e, dualarını yapmış e, Peygamber Efendimiz.
Baktı. Uyu ve uyudum. Yattım ve sabah oldu.
E, yani Yarabbim bana afiyet ver,
Sabah kalktım. Dişlerimi fırçaladım.
bana beni rızıklandır, e, efendim beni bağışla, verhamni, ya beni affet, e, bir şeyler söylemek, beş kişi söylemek müstahap sayılmış orada.
Yatağımı kırdım. Yanlışlıkla bir şeyi kırıyordum ama ye ye ye.
Allahümme afirli verhamni verzukni ve afini. Ee, bir şeyden aranıyor beşinci şu anda e, gelmedi aklıma.
Siz YouTuber chat, YouTuber ne demek chat <laughs> falan.
Neyse, dört ya da beş şeyi okumak oruç olduğunu bir şeydir.
Şimdi soru soruyormuşum. Chat, YouTuber ne demek chat falan diyormuşum.
Bunları söylersek müstahap
Evet. Arzu Hanım sormuş hocam. Babam geçen sene vefat etti. Mezarını yaptırmamızı vasiyet etti.
Chat. Bundan sonra çıktı.
Yapmam için benim paramla yaptırın dedi.
Bir tane bundan sonra çıktı.
Yaptırdım, harcadım.
Hadi.
Şimdi kendi paramla yaptırıyorum. Acaba olur mu, vebali olur mu bana?
Ya.
Ya aynı parayı harcayacaksan önceki parayla sonraki paranın arasında bir fark yok.
Bu ne?
Sonuçta senin yaptırman üzerine zaten gerekmiş.
Bu ne madeni?
Evet hocam. Şimdi hemen
Ehe madeni herhalde. Herhalde bok madeni. <laughs> Basta baba gibi nasıl? Bak.
Burada azimet ve faz, e, ruhsat meselesi var. Azimet mi kıymetli, ruhsat mı kıymetli? Azimet.
Ya biz tahtalar oraya gideceğiz.
Azimet Ruhsat nedir? Tutmamak. Yani ruhsat demek müsaade var.
Chicken eti, chicken eti,
Böyle durumlarda
chicken eti yiyorum ama siz yemeyin ya.
oruçlu olarak
Gerçekten.
bozmadan, hani oruca akşamdan niyetlenmez de siyam var.
Pis pis domuz eti. Pişmemiş yani. Nom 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 nom.
üç saat orada E, dayanamam.
Çok iyi, tamam. Uhu.
Niyet etmeyin bugün.
Pasamı ımı ımı.
Ama ben
Ali adı Ali. Ben yakaladım.
oruçlu bir e, ağız
One, dun, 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 dun.
mübarek bir şeydir. Yani tebrik edilecek bir şeydir. Onu yapanlar arasında kazanır.
Hocam bugün sabahleyin geldiğimde çocuklarımız Zeynep bana böyle güzel bir hediye getirdi hocam.
Hagi wagi, nine nine nine. Hagi wagi hagi, hagi hagi hagi, hagi wagi hagi. Hagi hagi pony hagi, pony pony die. Hey! <laughs>
E, Arapça, Farsça, Osmanlıca
Dur dur dur. Çok güzel bir şey bu.
e, burada da geçmiyor.
Baba çık. Çık yukarı.
Manası bilinmeyen.
Çık.
E, internete bakarsan Cennette melek, cennette bilmem ne. İnternette zaten ne kadar bilinmeyen isim varsa cennette bir kuşun kanadı diyor, geçiyor.
Opa.
Ona aldanmamak lazım. İkinci bir mesele, bu isimlerde mesela Ayşe, Fatma, Zeynep, Ahmet, Mehmet, Hasan, bunlar niye kötü isimler?
Dun. Lan düştüm. Çıkın.
Bunlardan daha güzel isim var mı?
İşte hocam o isim
Chicken.
Niye biz bu isimlerden içtinab ediyoruz da manasını bilmediğimiz isim, isimlere gidiyoruz? Yani
Ne diyeceğim sana?
Çıkın.
manaya gelmiyorsa olabilir ama çok daha güzel isimler var.
Şantiyeyi istersen bir kapıdan uğra ya, numaranı da kaybettim de.
Dur direkt.
Bir sor istersen istiyorlar mı?
Ben meşale meşale meşale.
Kötü olmayan anlamındaymış hocam. Bu arada Yasemin Hanım'a da bu
İstir baba, istir baba, istir baba, istir baba, istir baba. Bir stek oldu.
Kur'an'da da geçiyor. Yani Kur'an'da geçen
Bir stek ama stek.
Evet.
Arkadaşlar bu videoluktan bu kadar. Kendinize bakın.
Hanımı doğum yapacak hocam.
Hoşçakalın, bay bay. Kanalıma bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın.